Aşk olmak kitaplarda yazar mı? Sayfa sayfa çevirsen, o sayfaları hece hece okusan, hatta harf harf incelesen bulamazsın. Aşk öyle bir duygudur ki yakar. O yaktı mı önce ince ince yakar. Sonra harlar da etrafına sıçrar. Etrafı da yakar. Önüne geçilmezse hiçbir yer kalmaz. İşte bu yanmayla birlikte kül olursun. Kül olmak, kul olmakla eşdeğerdir. Kül olmak ve kul olmak. O kül halinle kul olur, varırsın Rabbinin huzuruna. O da alır yarattığı kulunu, külünü savurur. Geriye sadece kul kalır, kul kalır. Hu. Şems-i Tebrizi, aşk manadan gelenler.